Merhaba arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da yakınlaştırma aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırma aracının kısa yolu Z. Tuvali ve çalışma yüzeylerini yakınlaştırın veya uzaklaştırın diyor. Şöyle mesela bir şekil çizelim. Şöyle bir şekil daha yapabiliriz arkadaşlar. Ve şöyle bir şekil daha yapalım. Ardından şunları şöyle boyayalım. Ve şuradan yakınlaştırma aracımızla bu şekilde bunlara yakınlaşabiliriz arkadaşlar. Veya bu şekilde uzaklaşıp bu şekilde tekrar yakınlaşabiliriz. Yine buradan da şöyle en başa dönebiliriz arkadaşlar. Şöyle şunu ortalayalım. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.